En iyi geri vites alıştırması bir. Bu pratiği yaparken ilk önce dikkat etmemiz gerekenler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, bunu yapacağınız alan trafik yoğunluğu çok olan bir yer olmasın. Sokak birazcık daha nispeten geniş olsun. Yaya trafiği de mümkünse çok olmasın. Bu da bizim için çok önemli. Bunların olması size kafa rahatlığı sağlayacak. Daha rahat ve daha yavaş çalışabileceksiniz. Şimdi arkanızda biri beklerken ya da sürekli gelip geçecek çocukların oynadığı bir sokakta olduğunuz zaman onun stresiyle, belki yetersiz bakış endişesiyle e, hata yapma potansiyelinizi arttıracaksınız ve öğrenmede de güçlük yaşayacaksınız. O yüzden ilk başta kafa rahatlığı oluşturacak bir ortam hazırlıyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Sakin bir sokak, rahat boş bir sokak, arabalar dar olmasın, pratik yapacağınız yer biraz geniş olsun, kaldırımlar, etrafınızdaki arabalar. Yayalar da çok olmayacak. Şimdi üç adımda yapacağız bu pratiği. Birinci adım için kaldırıma geniş bir mesafede burunla gidiyorum ve duruyorum. İkinci adımda geri vitesi alıyorum. Direksiyonumun tamamını ne tarafa yanaşacaksam o tarafa kırıyorum. Direksiyonun hepsini kırıyorum. Ondan sonra aynalarımı kontrol ediyorum. Arkamda yürüyen biri var mı? Arkama gelecek biri var mı diye de bakıyorum. Çünkü eğer uzak mesafeden gelen biri varsa hareket sırasında ara ara kontrol etmeye devam etmem gerekecek. Neydi? Geri vitesi aldım. Aynalarımı kontrol ettim. Direksiyonumun tamamını gireceğim yöne kırdım. Sonra freni gevşetiyorum. Ama freni tamamen bırakmıyorum. Zaten gaza hiç gitmeyeceğim. Bu geri viteste e, freni tamamen bırakmak bile bazı arabalarda sizi istediğinizden fazla hızlandırabilir, istediğimiz noktaları görmemizi kaçırtır. En önemlisi de eksik kontrol yapmamıza sebep olabilir. O yüzden de hiç gaz kullanmıyorum. Frenimi de sadece böyle hafif hafif gevşeterek etrafımda olup biteni ara ara tekrar kontrol ediyorum. Yani harekete başlarken baktım ama hareket sırasında da tekrar ara ara kontrol ediyorum. Yani etrafımdan gelecek başka birileri, o sırada görmediğim, sonradan çıkan ya da zaman içerisinde yeni gelen birileri de olabilir. Onları da tekrar kontrol ediyorum hareketi yaparken. O yüzden zaten çok yavaş olmamız gerekiyor. Yani ben kaldırım, işte kapı kolum kaldırıma çıktı mı, arkamdan yaya geldi mi? Bunların hepsini hızlı giderken bir aceminin yapması çok zor. O yüzden hızınız yavaş olsun. Şu an istediğimiz şey hızlanmak değil zaten, öğrenmek. Gözümüz öğrensin, sonra zaten akışta hepsi olacak. Neye aradığınızı bildiğiniz için, aynada neye aradığınızı bildiğiniz için geriye sadece kontrol etmek kalacak. Geriye doğru geliyorum. Ön kapı kolum kaldırımın üstüne çıktıktan sonra tamamen duruyorum. Bu noktada arabam hareket etmesin. Durdurdum. Sonra direksiyonumun hepsini bu sefer tam tersine kırıyorum. Ve yine vitesim geride. Yani hiç ileri almıyorum bu pratik boyunca. Vitesim yine geride. Direksiyonumun hepsini tam tersi yöne kırdım. Yine aynalarımı kontrol ettim harekete başlamadan önce.
Şimdi harekete başlıyorum ve tekrar da geliş sırasında aynalarımı kontrol ediyorum. Arabam paralel olunca da durduruyorum, tekerimi düzeltiyorum. Ne demiştik? İşimiz pratik. Ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çok geliştireceksiniz. O yüzden bir hafta hiç geri gitmedim dememelisiniz. Pratik yapıyorsanız, çıkıyorsanız mutlaka geri pratikleri de eklemelisiniz. Bunu yaparken de videoda söylediğimiz noktalara dikkat ederseniz e, sağlıklı olacaktır sizin için. Aklınıza gelen sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Mümkün olduğunca hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Siz nasıl yapıyorsunuz? Geri için size en yararlı olan pratik neydi yaparken? Ya da e, bunu yaptığım zaman aydınlandım dediğiniz pratikler varsa eğer onu da diğer acemi arkadaşlarımızla aşağıda paylaşabilirsiniz.